Efendim sıcak bir haberin üzerine biz de turizmi konuşacağız. Çırağan Sarayı'nda biliyorsunuz bir yangın söz konusu. Geçmiş olsun diyoruz Çırağan Sarayı'ndaki yangın dolayısıyla sektöre size sözü bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Bir an
Buyurun.
sektörümüzle ilgili gerçekten güzel gelişmeleri aktarmak amacıyla ve bilgileriyle geldim ama bir anda Çırağan otelindeki yangın yüreğimizi ağzımıza getirdi ama güzel olan oradaki kalan misafirlerimiz ve çalışan arkadaşlarımızın herhangi bir şekilde canlarına bir zarar gelmemiş olması o son derece sevimli.
Evet, can kaybı yok sanıyorum.
Çok geçmiş olsun diyorum.
Müdahale de
Hepsine müdahale ediliyor zaten.
evet.
Allah beterinden saklasın diyorum.
Amin.
Şükürler olsun diyorum.
Evet. Ama sektör canlı, iyi. İstanbul'da özellikle çok güzel günler yaşıyoruz aslında turizm açısından baktığınızda.
Evet.
Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi her şeyden önce yaşamış olduğumuz o 2 senelik pandemi sürecindeki durgunluğun ardından aslında böyle bir duruma gelmesi bir anlamda bekleniyordu. Zaten rakamlar da bunu gösteriyor. Hem insanların içerisinde bulunan seyahat etme isteğinin o 2 senede törpülenmiş olması, bunu gerçekleştirememiş olmaları ve tabii ki gelişmekte olan iş potansiyelinin de artık hızlı bir şekilde devam etmesi gerektiğinden dolayı hem iş amaçlı hem de tatil amaçlı bütün dünyadaki kişilerin seyahatleri artmaya başlayınca biz de bundan en çok etkilenen ülkelerden, şehirlerden bir tanesi olduk.
Evet.
İstanbul'umuz zaten dünyada bir tane ve kesinlikle öyleyiz.
Dünya markası aslında değil mi? İstanbul'a baktığınızda dünya markası.
Kesinlikle öyleyiz.
Yeni güzel işte tesisleri de, yani otelleri, konaklama tesisleri, mekanları, lokantalarıyla, gastronomisiyle her anlamda dünyanın biz istediğimiz fiyata satamıyoruz.
Kesinlikle.
Yani öyle bir sıkıntımız var.
Şöyle söyleyeyim, her sene gittikçe artan ve artacak olan, olması gereken veyahut da olmasını istediğimiz yerde değiliz.
Artıyor.
Bugün bütün dünyada İstanbul benzeri büyük şehirlere baktığınız zaman oradaki rakamlara göre daha yol alacak yerimiz var. Daha hala yükseltme durumu söz konusu tabii ki. Çünkü verdiğimiz hizmet, verdiğimiz hizmetin kalitesi, sunduğumuz imkanlar, tesislerimizin son derece yeni, teknolojik ve iyi tesisler olması, yıldızlı otellerimizin, keza diğer otellerimizin hepsinin son derece Güzel planlanıp, iyi planlanıp bu şekilde yatırımlar yapılmış olması birçok konuda birçok şehirden, eşdeğer şehirden ilerideyiz, öndeyiz. Dolayısıyla fiyatların daha da artacağını ümit ediyorum ben.
Evet. Bu arada arkadaşlarımız yangınla ilgili görüntüleri sizlerle paylaşıyorlar. Müdahale noktasında çok önemli aşama kaydedildi. Sanıyorum da yangın da sönmek üzere diye düşünüyorum. Ben şeyi sorayım size. Kim geliyor İstanbul'a?
İstanbul'a 200'e yakın ülkeden herkes geliyor.
200'e yakın. Ya bütün dünya geliyor.
Evet. Bütün dünya geliyor İstanbul'a.
Evet.
İstanbul zaten bir dünya şehri, dünyaca bilinen bir şehir. Ve gün geçtikçe gelen milliyetler sürekli değişebiliyor. Tabii ki son zaman, özellikle son 2022 yılı itibariyle Rusya Federasyonu'ndan yoğun bir giriş var. Almanya, İran sırayla saymak gerekirse, Amerika, İngiltere, Fransa bu şekilde devam ediyor. Herkese, her kitleye hitap eden bir şehir. İstanbul'da başta kültür, tarih, sağlık, kongre, spor
Hem ülkeler anlamında çeşitlilik söz konusu, hem de turizm anlamında.
kesinlikle.
Yani kültür turizmi de burada var, gastronomi de var, tatil de var.
Kesinlikle. Hepsi.
Değil mi? Yani çok çok avantajlı aslında İstanbul.
Kesinlikle. Dolayısıyla her ülkeden her insanın mutlaka İstanbul'a bir işi düşecek veya düşüyor diye düşünüyoruz. Dediğim gibi kültürden ve tarihten başlamak üzere turizm, gezi amaçlı, iş amaçlı, sağlık amaçlı, kongreler, spor organizasyonları, diğer büyük toplantılar, bunların tamamı İstanbul'a gelmeleri için bir neden. İstanbul zaten İstanbul'a gelinmesi için başlı başlı bir sebep.
Değil mi?
Dünyada benzeri olmayan bir şehir olduğu için kesinlikle buraya gelinmesi gereken bir şehir. Ziyaret edilmesi gereken bir şehir.
Bu arada siz şeyi en iyi yakından takip edebilme şansına sahipsiniz. Fuarları, İstanbul'a fuarların katkısını, aynı zamanda kongrelerin İstanbul'a katkısını.
Tabii ki.
Çünkü hemen o noktada yani hem fuar hem kongrelerin yakınında bir otel sizin oteliniz. Orada biz kongrelerde bir dönem çok yıldızımız parlamıştı İstanbul olarak. Pandemiyle birlikte bir şey kaybı söz konusu oldu.
Maalesef.
Eski noktaya gelebildik mi? Fuarların turizme katkısını değerlendirin dersem ne dersiniz? Onlara ilişkin de bir şeyler söyler misiniz?
Bizim geçmiş yıllarda zaten yapılan kongreler açısından dünya birinciliklerimiz var. Bunu bizler başardık. Bir ara dönem, ara tatil değil, tekrar aynı şeyi yapabilecek durumdayız. Çünkü aynı salonlarımız duruyor, hatta üzerine eklendi, ilaveler edildi. Aynı tesislerimiz duruyor. Aynı imkanlarımız çok daha fazlasıyla mevcut. O anlamda o yapmış olduğumuz başarıyı tekrar etme şansımız her zaman mümkün. Zaten bunun için uğraşıyoruz. Çünkü kongreye gelen misafirler hem uzun süre kalıyorlar, hem kişi başına harcama miktarları yüksek, hem de Çevrelerinde yapmış oldukları tanıtımla beraberlerinde gelebilecek bir potansiyele sahipler. O anlamda kongrelerin tekrar aynı seviyeye ulaşacağını kesinlikle ümit ediyorum ve bunu da başaracağımızı biliyorum. Keza fuarlar, bu konuda da çok çok iyiyiz. Dünyaca sayılı birçok fuara ev sahipliği yapabilecek durumdayız. Yapıyoruz. Yurt içi fuarlarımız pandemi öncesine oranla daha bir yoğun geçmeye başladı. Daha bir yoğun katılımla yapılmaya başlandı. Bunda da öyle sanıyorum ki dediğim gibi 2 yıllık bir boşluktan sonra hepimiz çalışmak ve daha fazla çalışmak zorundayız. Ürünlerimizi tanıtmak zorundayız. Tüm sektörler bunu yaşıyorlar. O anlamda da şu ana kadar gerçekleşen fuarların hepsinde daha önceki, yani pandemi öncesindeki yıllara göre çok ciddi bir artış var. Ve böyle devam edeceğini de tahmin ediyoruz zaten.
Yani biz şu anda değilse bile önümüzdeki dönemde o artışı, trendi yakalayacağız.
Kesinlikle.
İstanbul, aslında İstanbul kongreler açısından da çok cazip. Yani şöyle ifadeler kullanılıyor. Bu kongreyi İstanbul'da yapalım denildiğinde heyecan uyandırıyor.
Kesinlikle.
O yönetim kurulunda falan İstanbul heyecan verici de bir kent aslında.
Çünkü İstanbul'da kongre amaçlı veya fuara gelen herhangi bir misafirin, herhangi bir turistin sosyal aktivite anlamında yapabileceği çok fazla imkan var. Yani Boğaz'da gezmesinden tutun, yakın illere gidip herhangi bir şekilde doğanın içinde dolaşabileceği kadar geniş bir imkana sahibiz.
Evet.
Bu birçok şehirde, birçok ülkede yok böyle bir imkan. Çok kısa mesafelerle çok farklı aktivitelere katılma imkanına sahipler. Sonuçta kongre için gelenler ya da fuar için gelenler işlerinden arta kalan zamanlarda geçirebilecekleri, vakit geçirebilecekleri bir aktivite imkanı arıyorlar. Bunların hepsine fazlasıyla sahibiz. Gecesi, gündüzü, öğlesi, öğleni, akşamı İstanbul kadar canlı bir şehir yok. Sürekli yaşayan bir şehir yok.
Şöyle bir araştırma yapılmıştı. Yani İstanbul'a kongreye gelenler hemen akabinde ziyaret için de, gezmek için de geliyorlar diye bir araştırma vardı bir dönem.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Öyle de bir yapısı var İstanbul'un.
Kesinlikle dediğim gibi yani buraya iş amaçlı, akademik amaçlı, toplantı amaçlı gelen her kişi bizim için bir tanıtım elçisi. Burayı gördükten sonra daha önce görmemiş olan kişileri anlattıkları zaman zaten merak uyandırıyor. Ve artık bilinen bir markayız. Bir şekilde görmemişse bunun mutlaka gelmesini sağlıyor. Oradaki en büyük etken tabii ki kişinin kendi söylemesi. Burayı yaşamış, görmüş, bilen bir kişinin gidip onu etrafında tanıtmasıyla o yapabileceğiniz en geniş reklamdan çok daha hızlı erişim sağlıyor. Çünkü birebir anlatıyorsunuz, yaşadıklarınızı anlatıyorsunuz, tecrübelerinizi anlatıyorsunuz. İstanbul'da da anlatacak çok şey olunca tabii insanlar buraya gelip görmek istiyorlar haliyle.
İstanbul'un hikayesi çok anlatılacak çok şeyi var.
Çok. Kesinlikle.
Gezmek için çok gidilmesi gereken yeri var, tarih var vesaire.
Kesinlikle.
İstanbul çok Türkiye turizmi açısından çok önemli bir avantaj aslında baktığınızda.
Kesinlikle.
Bu avantajı biz son dönemde bu yeni kurulan Turizm Bakanlığı bünyesinde kurulan ajansla birlikte biraz daha pekiştirdik herhalde. Yani o çünkü tek alandan tanıtım yapılıyor.
Çok.
Tek alanda hedef kitleye dönük çok önemli tanıtım çalışmaları yapılıyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz onu?
Çok ciddi etkisi oldu.
Öyle mi?
Yani bizim hatta şöyle diyebilirim ki pandemiden çıktıktan sonra çok hızlı bir şekilde dolulukların artması, fiyatların artmasında birebir payları var. Yani Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın yapmış olduğu tüm çalışmalar, hazırlamış oldukları tüm tanıtım filmleri, yapmış oldukları, çağırmış olduğumuz yurt dışından gelen ziyaretçiler, ağırladığımız misafirler, sosyal medyada çok ciddi boyutlara ulaşan takipçi sayılarımızda inanılmaz bir başarı. Tabii bunların hepsini topladığınız zaman zaten ortaya görüntü ortaya çıkıyor zaten. Gelen sayıların yüksek olması, işte dolulukların yükselmesi, ortalama oda fiyatlarının yükselmesi, yapılan bütün bu çalışmanın hepsinin topyekun bir sonucu. Ve etkilerini de zaten görüyoruz, görmeye de devam edeceğiz zaten.
Bu arada görüntü deyince biz şey görüntüsünü çok yakından takip ediyoruz. Sağlık turizmiyle ilgili işte saç ekme vesaire gibi çok yaygın. Onların görüntülerini de biz otellerde ya da işte sokakta görme şansına sahibiz.
Evet.
Siz verisel olarak olayı değerlendirdiğinizde, veri olarak baktığınızda sağlık turizminin son dönemde bir çıkış trendinde olduğunu evet, yaşıyorsunuz.
Yaşadık bunu, yaşıyoruz da. Gün geçtikçe de artıyor tabii ki. Sağlık turizmi olarak sadece olay saç ekimi değil, birçok farklı branşlarda Türkiye'de çok ciddi sayıda, Türkiye'ye çok ciddi sayıda talep var. Burada tabii ki yine hastanelerimizin, hizmet veren bütün kuruluşların, sağlık personelimizin hepsinin son derece katkısı var. Bizdeki yapılan, duyduğumuz operasyonlar, yapılan sağlık müdahaleleri diyeyim, tıbbi müdahalelerin hepsi son derece profesyonelce. Zaten öyle olmasa sağlık turizmi sonuçta herhangi bir şekilde bir yanlışın yapılması kimsenin gelmemesini gösterir. Dolayısıyla bu kadar artarak devam ediyorsa oradaki olay tamamen birebir kendi tanıtımları aslında. Buraya gelip herhangi bir tıbbi operasyonu geçirdikten sonra gidip bunu ve gözle görünür sonuçlar ortada. Bunların iyi yapılmasıyla birlikte gelen kişi sayısı artacaktır. Ve öyle de oldu zaten, artmaya da devam ediyor. O konuda da çok ciddi hatırı sayılır bir yere geldi İstanbul. Hem İstanbul hem de Türkiye'nin farklı şehirlerinde de bu devam ediyor.
Evet. Şimdi turizm sektöründe aslında çok uzun yıllardır çok önemli işler yapıyorsunuz. Yani aynı oteli çok farklı noktalara taşıdınız, bir marka haline getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Sektörün başarılı isimlerinden birisiniz. Sektörü de çok iyi biliyorsunuz. Biz iyi kadrolara da, yani bu en alttan en üste kadar iyi kadrolara da turizmde sahip olduk. Çok iyi hizmet verebilecek Çok iyi hizmet geliştirebilecek noktadayız diyebilir miyiz bu kadrolarla?
Bir defa kesinlikle iyi yetişmiş ve tecrübeli bir kadroya sahibiz. Tüm Türkiye olarak konuşuyorum.
Evet.
Fakat burada
Çünkü sözünüzü kestim. Bazı zincir otellerin artık dünyadaki zincirlerinde de Türk müdürler, Türk genel müdürler, Türk işte farklı farklı noktalarda şey görüyoruz.
kesinlikle.
Yani çok sayıda isim görüyoruz.
Kesinlikle. Yani bakın 1980'li yıllardan beri Türkiye hep turizmde sürekli öne gitti. Hep bir adım daha ileriye geçti. Her sene bunu artırarak devam etti. Dolayısıyla çok ciddi bir bilgi birikimimiz var. Ve biz çok hızlı öğrenen ve hızlı uygulayan bir milletiz. Bunun da etkisiyle şu an gerçekten tüm dünyada nereye giderseniz gidin, herhangi bir turistik tesiste, herhangi bir otelde eminim bir Türk göreceksinizdir. Bu hem bizim iş yapma potansiyelimiz, iş yapış karakterimiz, artı çalışma azmimiz, çalışmayı seven bir milletiz biz ve başarmayı seven milletiz. Dolayısıyla birçok ülkede Türk insanı aranır halde. Birçok farklı sektörlerde bu geçerli. Burada bir tek şunu eklemek istiyorum. Özellikle gençlerimiz, bakın turizm, konaklama tarafı olsun, diğer tarafları olsun sürekli devamlı olan bir sektör. İnsanların seyahat etme isteği bitmedikçe, insanların bir yerden bir yere gitme ihtiyacı bitmedikten sonra turizme ve konaklamaya her zaman ihtiyaç olacak.
Evet.
Dolayısıyla sürekli olacak olan bir meslek.
Onun için bu mesleği her zaman tercih edelim.
Diğer meslek. O yüzden her zaman açık, her zaman kapımız da açık. Çok daha fazla kalifiye elemana ihtiyacımız var.
Evet.
Bu sektörü seven arkadaşlara ihtiyacımız var. O yüzden de gençlerden ricam turizme girmeleri, yakın bakmaları.
Girmeden. Turizmin çok önemli isimlerinden birinin bu mesajı vermesi gençler açısından çok önemli. Çok teşekkür ediyorum ben size.
Ben teşekkür ederim.
Bugün turizmle ilgili çok önemli şeyler aktardı Ziya Bey. Bu arada da Çırağan yangını sanıyorum arkadaşlar uyarsınlar beni, bitmek üzere. Oradaki yangınla ilgili gelişmeleri de adım adım anında arkadaşlarım sizlere aktaracaklardır. Biz teşekkür ediyoruz ve noktalıyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.